Ne oldu sana? Ne bu halin?
Polislikte olur öyle şeyler.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Ne oldu?
Haberi yapanı bulmam zor demişsin.
Aynen. Kolay değil.
Bul şunu Mert. Kimse bul. Belki Coşkun yaşıyor. Haberi yapan bizi ona götürecektir.
Coşkun yaşıyor mudur sence?
Celal Baba aksini söylüyor tabii.
E, haklı. O kadar zaman geçti.
Öyle de ben yine de işkilleniyorum. Her şey olabilir.
Eğer yaşıyorsa anasından emdiği çiğ sütü bir tarafından getiririm. Ama soracağım şeyler var ona.
Ne soracaksın?
Belki bir ailem var kızım. Bir annem, bir babam. Belki bir kardeşim var.
Sence Coşkun geçmişinle ilgili bir şeyler biliyor mudur?
Keşke bilse. Bilse de konuşsa. Kılına bile zarar vermem o zaman. Unuturum bana yaptığı işkenceleri. Yediğim dayakları, tükürdüğüm kanları unuturum Melek.
Hayali bile ne kadar güzel. Yıllar sonra bir ailen varsa kavuşabilirsin.
Ben yani hiç böyle düşüneceğim aklıma gelmezdi benim.
Nasıl?
Anne. Anne diyebilmenin ihtimali bile çok güzel.
Benim hiç öyle bir şansım yok tabii. O gün çok mutluydum biliyor musun? Parkta oynadığımı hatırlıyorum. Salıncaktaydım.
Sonra silah sesleri duydum. Arkamı bir döndüm. Annemle babam kanlar içinde yerde yatıyor.
Pardon, hatırlatmak istemedim.
Bul şu haberi yapanı. Geçmişin hesabını soralım.